Herkese selam, tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere tam 10 tane temel cardistry hareketi gösteriyorum. Kart hareketi gösteriyorum. İster başlangıç seviyesinde olun veya isterseniz daha ileri seviyelerde olun. Bu hareketler içerisinden eminim sizlerin de seveceğiniz veya yapmak isteyeceğiniz hareketler çıkabilir. O yüzden bütün videoyu izleyip bütün hareketlere bakmayı ihmal etmeyin. Bu hareketler bence kartlarla ilgilenen herkesin repertuarında olması gerekiyor. İsterseniz yeni başlamış olun veya başlamaya hevesli olun veya bir süredir bu işleri yapıyor olabilirsiniz. Bu hareketin hepsini bence kartlarla ilgileniyorsanız bir şekilde yapıyor olmanız lazım. Çünkü bunlar gerçekten çok temel hareketler. Ama aralarda kendi sevdiğim birkaç hareket daha ekledim. O yüzden bütün videoyu izlemeyi ihmal etmeyin. YouTube kanalımda şu zamana kadar en çok izlenen videolardan bir tanesi 3 temel kart hareketiydi. Bunu aslında onun bir devamı olarak görebilirsiniz. Böyle ara sıra farklı kart hareketlerini veya farklı sihirbazlık numaralarını bir araya getirip öğrettiğim seriye devam edeceğim. Bu aralar gördüğünüz gibi video yüklemeye devam ediyorum. Daha gelecek olan birçok video var. Bunlar için de takipte kalın. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu 10 tane hareketin performans ve açıklamasına geçiyoruz.
Evet, şimdi birazdan 10 tane temel kart hareketini göreceksiniz ama önce kolaylarıyla başlayacağız ki sonra zaten bunları kombolamaya başlayacağız. Mesela fan açmayı, şarleri falan öğrendikten sonra bu şekilde kombolar da yapabileceksiniz. Her hareket için 10 tane ayrı deste kullanacağım. Böylelikle hareketler kafanızda daha rahat bir şekilde yer etmiş olabilir. Şimdi hiç vakit kaybetmeden başlayacağım. Bazılarını daha önce kanalda göstermiştim. O videoları da izleyebilirsiniz ama bunları artık yeni bir şekilde izlemek daha keyifli olabilir. Şimdi ilk hareketimiz bol bol zaten kombolarda kullanacağız. O da tek elle deste kesme, yani şarliyer cut. Bu hareketi aslında çok kolay bir şekilde alıştıktan sonra yapabilirsiniz. Kime öğrettiysem 5 dakika içerisinde böyle yavaş da olsa yapabiliyor. Şimdi çok basit. Aslında tutuşa bakmamız lazım. Tutuşumuz bu şekilde. Baş parmak burada gördüğünüz gibi, işaret parmağı burada. Yüzük ve orta parmak bu şekilde duruyor. Serçe de burada. Ve gördüğünüz gibi ellerimin aşağısında aslında bir boşluk var. Yani tam olarak böyle bu şekilde tutmuyorum. Biraz böyle havada tutuyorum ellerimi bu şekilde. Baş parmağım buradayken hemen bir parça böyle yarısına yakın bir kısmını kesiyorum. İlk çalışmanız gereken kısım bu. Bir parçayı bu şekilde ayırıyorsunuz. Ardından işaret parmağı aşağı gidip kartı bu şekilde ittirecek. İttirdiği noktada zaten bakın baş parmağımı çekiyorum. Kendi kendini destekliyor şu an. Yani bu paketi burası kaldırabiliyor ve ittirdiğim anda da buraya baş parmağıma dayıyorum kartları, paket düşüyor. Diğerini de kapatıyorum. Tutuşu bu şekilde getirin. Baş parmağı atın. Yavaş yavaş yapın. İlk defa yapıyorsanız burası sizi zorlayabilir ama pes etmeyin. Gelip ittireceksiniz buradan. İttirdiğiniz anda da aslında bu şekilde bırakmış oluyorsunuz. Çok da bir şey yok bu harekette. Böyle tekrar tekrar desteği elinize alın, yapmaya çalışın. Nereden nasıl tuttuğuma, nasıl ittirdiğime bakın.
Bütün mekanikleri anladıktan sonrası gerçekten çok kolay. Sonra da çift el yapmanız bu hareketi güzel olabilir. Hızlıca onu da göstereyim. O da aslında bütün öğrettiğim her şeyi iki elinizle çalışacaksınız ki böyle bu şekilde bir combo yapabilirsiniz. Sadece ikiye ayırma kısmını şunu göstereyim. Kartları gene şarliyer yapacak gibi tutuyorsunuz parmaklarımızı. Tutuş bu şekilde. Ardından yarısını kesiyorum. Bu iki parmağım sayesinde bunu atlatıyorum böyle. Şöyle. Yani gelip aslında bunu böyle ittiriyorum. Hop şuradan ittiriyor gibi. Geldi, ittirdi. Hemen zaten diğer tarafa oturuyor. Parmaklarım diğer kısmında da yerine geçiyor ve aynı hareketi bu bir kartla geldi. Fark etmez. Aynı hareketi bu şekilde rahatlıkla yapabiliyorum. İkisi için de çalışabilirsiniz. Sonra da bunu tam şarliyere açtım. Bunu da ittirdikten sonra böyle tutuşuma bakın. İttirirken buraya koyup şöyle son artık klip diyoruz böyle. İki elimin iki parmağımın arasında tutuyorum. Onu da ittirdim ve üstüne kapadım. Yani çok güzel şu şekilde bir combo yapabilirsiniz. Görsel olarak çok güzel gözüküyor. Evet, şimdi bu hareketle çok temel hareketlerden bir tanesi. Bunu aslında bir sürü komboda görebilirsiniz bu hareketi. O da swing cut. Gördüğünüz gibi kartların bu şekilde. Ben biraz hızlı yapıyorum tabii, yavaş yapacak olursak böyle paket paket diğer ele geçmesi. Bunu hatta atarak da yapabilirsiniz böyle. Çok güzel gözüküyor da. Yani buradan böyle paket paket. Şimdi göstereceğim. Yani tutuş, gene her şey tutuşla başlıyor. Bu şekilde tutuyorsunuz. Normalde bu şekilde de tutan var ama ben genelde bu yüzük parmağımda böyle desteklemeyi seviyorum. Kenarda tutuyorum gördüğünüz gibi. Baş parmak burada duruyor. Bu arada siz eğer sağlaksanız her şeyi ters elle yapabilirsiniz. Yani mantığını genel olarak ben anlatayım her şeyin. Tek de tutabilirsiniz. Dediğim gibi ben bu şekilde seviyorum tutmayı. Buradan böyle. İşaret parmağım da boşta. Şimdi olay şu. Desteği bu şekilde tuttuktan sonra işaret parmağım şöyle bir paketi kaldırıyor. Herhangi bir paket olabilir yani böyle çok fazla olmadığı sürece. Fazla da olabilir. Sadece bir seferde böyle kesebilirsiniz. Neyse, küçük bir paketi tuttuktan sonra kaldırıyor ve diğer elimin şu gördüğünüz bu kısım var ya, buraya paketi bu şekilde oturtuyorum ve geldiği anda baş parmağımla baskı uyguluyorum ki böyle dağınık bir şekilde gözükmesin. Yani böyle böyle olması çünkü hoş olmaz. Böyle hemen koyduğum anda buraya baş parmağımla, hatta işaret parmağımla beraber böyle ittiriyorum. Ardından yerine oturuyor bu. Aynı şeyi bir daha yapıyorum. Yani hep burayla buluşturuyorum aslında paketi. Bir daha yapıyorum, bir daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Bundan sonra şöyle yapabilirsiniz. Çıkardınız paketi, atmaya çalışın. Atarak aslında tutmaya çalışın. O da böyle havalı gözükebiliyor. İki tanesini koydun, bir tanesini uzak attın, kapadın gibi. Çok da zor değil. Çıkartıp böyle şöyle bir hareket yapıp paketi atıyorsunuz, zaten gidiyor. Biraz tutmaya çalışın. Orası biraz tricky burada. Bunu da çok rahat bir şekilde ister böyle atmalı ister normal bir şekilde oturtursunuz. Sonra bunu oturttuktan sonra ekstra bir hareket olarak şu var. O da böyle ileri doğru swing kartlar. Yani aslında rotate ediyoruz. Döndürüyoruz kartları. Onda da şu. Geldim, tuttum, kaldırdım. Hemen orta parmağımı transfer ediyorum. Buradan da işaret parmağımla böyle alıyorum. Bakın yüzük parmağımla bu tutuyor bu sefer. Yani bu şekilde tuttum. Benim parmağım burada duruyor. Kaldırdım. Hemen ortayı aldım. Buna transfer ettim işaretten. Burası zaten böyle tutuyor baş parmakla. Sonra buradan, yani bunun etrafından döndüreceğim böyle alıp burasıyla bu arada kenarıyla buluşturuyorum kartı. Sonra hemen döndürüp avucuma koyuyorum. Bir tane daha çıktı o arada, bir tane daha. Şöyle bir hareket yaparsanız hoş gözükür. Yani dümdüz böyle değil de sanki Bir diğer elde böyle bir hareket katıyor, movement katıyor. O şekilde düşünebilirsiniz. Böyle güzel bir şekilde bu hareketi yapabilirsiniz. Çok kolay bunlar gerçekten. Bunları oturttuysanız biraz çalışın çünkü birazdan birkaç temel hareketten sonra biraz zorlaştırmaya başlayacağız. Kombolara geçeceğiz. Şimdilik swing cut'ta bu kadar. İster bu şekilde yapın, ister atmalı yapın ama her şekilde böyle çok kullanacağınız bir hareket. Evet, şimdi dribble hareketiyle devam ediyoruz. O da bu hareket. Buna gelmeden size şunu da göstereceğim. Aslında 10 değil, ondan çok daha fazla hareket gösteriyorum ama ara ara konseptle beraber hem bunu hem de bunu öğrenmenizi çok isterim. Çünkü bunu gerçekten kartla uğraşıyorsanız hem bir kart seçti yapabilirsiniz, hem ister kontrol yaparsınız. Yani çok böyle geniş bir hareket. Bu da videolar arasında güzel oluyor. İstediğin yerde dur diyebilirsin, devam edebilirsin. Yani bu şekilde görsel bence hoş bir görsel. En son spring öğreteceğim. Şimdi bununla başlayalım. Desteği normal tutuyorum. Baş parmağım üzerine geliyor. Çok kolay aslında. Bunu yapacak bir şey yok. Diğer elimin baş parmağı da en arkaya geliyor. Şu an bu şekilde tutuyorum. Yani kartları aslında kıstırmış oluyorum bu şekilde. Zaten baş parmağım burada olduğu için biraz bükülecek böyle. Orta parmağım geliyor. Şimdi kartları sonra tek tek geçiyorum ama bakın baş parmağımla ittiriyorum bir yandan. Yani kartlar bükülüyor aslında. Şu şekilde. Buradan da tutuyorum tabii aynı şekilde. Gelip böyle yaptığım anda kartlar bükülüyor. Şimdi başlangıçta böyle birkaç kaç falan parça parça olabilir, böyle birkaç tane gelebilir. Siz yaptıkça parmak uçlarınızın bu kısımları kartların tek tek geçmesine çok alışacak ve aslında bu bakın Riffle Shuffle'da da var. Bu şekilde de yani kartları hep böyle tek tek çıkartmak bir sürü harekette var. Dribble'da da aynı şekilde buna alışmanız o yüzden önemli. Yani şunu böyle yaptığınız zaman zaten yavaş yavaş orta parmağın ucu alışacak ve kendiliğinden olacak. Dribble'a gelecek olursak onlara tutuşumuz şu şekilde. Yani bir sürü farklı yapan var ama ben size en çok kullandığım, en rahat olduğum şekilleri göstereceğim şimdi. Baş parmak arkada bu şekilde duruyor. Serçe parmak ben buraya konumlandırıyorum ve yüzükle orta parmak da bu şekilde duruyor. İşaret parmağı üstte duruyor benim. Yani biraz böyle bükmeyi seviyorum ama bazen bu şekilde de yapıyorum. Bu biraz da anakonda diye bir hareket var. Onun aslında gripine benziyor. Onu ilerleyen videolarda gösterebilirim. Yorumlara yazın istiyorsanız. Şu şekilde. Şimdi geldim. Bu şekilde tuttum gördüğünüz gibi. Baş parmak aslında biraz böyle köşeye doğru. Yani şu an evet daha rahat hissettiriyor öyle. Biraz daha köşeye doğru tutuyor. Yüzük burada. Parmakları gördüyseniz tek yapmam gereken şey bunu böyle yavaş yavaş kartların geçmesine izin vermek. Yani elime diğer elime bırakmak. Bunda da şu zorluk olabilir. İlk başlangıçta kartlar buradan tek tek çıkmıyor. En başlangıçta buna çalışın. Sadece gelip böyle kartları şöyle tek tek çıkarmaya çalışın. Tutuyorum iki elimle böyle böyle. O zaman parmak uçlarım dediğim gibi alışıyor. Gelip bu şekilde böyle devam edeceksiniz. Başlangıçta çünkü böyle parça parça düşebilir. Ardından baş parmağınız alıştıktan sonra bu hareketlere geldim, tutuşumu yaptım. Serçeyi böyle tam önde konumlandıran da var ama ben biraz böyle köşede seviyorum. Önde olunca çünkü çok böyle estetik düşmüyor gibi geliyor bana. Yanda bile olabilir yani şu şekilde konumlandırıyorum. Sonra tek yapmam gereken şey biraz büküp, aslında bunu anlatması zor çünkü çok kolay bir hareket ama denerek yapmanız lazım. Biraz büküp baş parmağımdan kartları bırakıyorum. Ve yavaş yavaş zaten düşmeye başlıyorlar kartlar gördüğünüz gibi. Kabaca hareket bu şekilde. İstediğin yerde dur diyorsun tam kartlara geçerken durdu. Al bu kart, seçilen kart diyebilirsin. Bir sürü yerde kullanabilirsiniz. Yani baş parmaklarınızın daha doğrusu şöyle kartların tek tek çıkmasına alışması lazım. Dribble'da o yüzden bu konuda sizi ilerletecektir.
Evet, sıra geldi tek elle fan açmaya. O da şu şekilde olacak. Aslında iki elle açacağız bunu. Yani bu böyle olunca güzel oluyor. Kartları bu şekilde açıyorsunuz ve istediğiniz hareketleri yapabiliyorsunuz. Bu bazı kombolarda kullanılıyor. Önceki tutuştan başlayacağım. Yani mesela birazdan şunu öğreneceksiniz. Bunda mesela bayağı kullandığımız bir şey bu. Gelip böyle açıyorum, buradan bir tane şarliyer yaptım, aldım. Bunu sonra öğreteceğim zaten ama şimdilik yani bu fan böyle güzeldir. Hatta çok eskiden şu şekilde böyle sihirbaz pozları vardı. Çok gıcık gıcık pozlardı <laughs> böyle. Eski usul 90'lar estetiğiyle verilmiş sihirbaz pozları. Yani şöyle pozun yoksa şöyle o zaman sihirbaz sayılmazsın falan gibi muhabbetler çok eskiden. Şimdi neyse devam ediyorum. Öncelikle ya bunun startını birazdan göstereceğim. Birkaç şekilde yapabilirsiniz. Böyle de başlayabilirsiniz. Biraz daha isterseniz böyle ileri alıp direkt böyle başlayabilirsiniz. Önce tek elle göstereyim. Şimdi burada desteğin yarısını aldım diyelim. Şu şekilde oturtmanız lazım. Yani burada boşluğum var yine gördüğünüz gibi. Yani kartlar düşmüyor hiçbir şekilde. Hatta bunu da aynı şekilde oturtuyorum şu an. Gördüğünüz gibi şu an için düşmüyor. Bu şekilde bir safe almanız lazım. Sonra şimdi baş parmağım buraya gelip kartı ittirecek. İttirirken de diğer parmaklarım çekecek. O da şöyle, önce bu taraftan göstereyim size. Tutuşumu yaptım gördüğünüz gibi. Hemen kenardan, ortadan değil yani buralara doğru, buralardan alıp şöyle açacağım. Baş parmağın durumu bu. Öbür tarafta ise mevzu şöyle. Buradan tutuyorum. Yani baş parmak biliyorsunuz aynı şekilde tutuşumuz burada duruyor. Sonra öbür tarafta da ortayla hemen yüzük gelip böyle ittiriyor. Aslında o kadar kolay ki. Elinize alıp denediğiniz zaman çok rahat bir şekilde olacaktır yani. Kart ittiriyor, bükülüyor. Şöyle de tamamlayabilirsiniz bu arada görsel olarak. Şöyle hareketler de sesler de yapabilirsiniz. Bu da güzel olabiliyor açtıktan sonra. Hareketimiz bu. Çok basit aslında. Aldın bu şekilde ister aşağı ister yandan tuttun yani bu şekilde. Sonra tuttuktan sonra arkadaşlar bunu çekip böyle açıyorsunuz. Zaten böyle bir yuvarlak bir şekil alıyor. Yarı yuvarlak bir şekil alıyor. Hemen diğerini de açıyorum. Biraz düzleştiriyorum ihtiyacım varsa ve bu şekilde yapmış oluyorum. Sonra böyle çok güzel pozlar verebilirsiniz ama tavsiye etmiyorum. O işler çok eskide kaldı çünkü. Şimdi son bir kez daha göstereyim hadi. Kesmeyi de şöyle bak. Swing cut yaptım. Bunu öğretmiştim. Alıp üzerine yarım koydum. Böyle duruyor şu an gördüğünüz gibi. Sonra hemen ellerim geldi ve şöyle bir hareketler sonrası istediğiniz gibi açabilirsiniz. Şöyle işte şeyler yapabilirsiniz isterseniz. Bu arada şöyle de açabilirsiniz. Yarısını böyle riffle shuffle gibi aldım. Sonra tak diye bu şekilde açtım. Bu da olabilir yani. En başlangıçta hazır olmak için böyle de geçebilirsiniz mevzuya. Evet, şimdi favori hareketlerimden kart döndürmeye, piruet dediğimiz harekete geldik. Bu gerçekten çok fazla kullanıyorum. Yani seçilen kartı bulduktan sonra hemen döndürüp bu şekilde göstermek de olabilir. Kredi kartıyla ödeme yaparken bile istem dışı elimde böyle kredi kartını döndürdüğüm falan çok oluyor. Her yerde <laughs> istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Olay şu. Şimdi öncelikle döndüreceğiniz yere ayarlamak. Yani orta parmağın ne kısmında dönmesini bilmeniz çok önemli. Kesinlikle ortası falan değil. Tam olarak yan tarafın şurası, yani nasıl size göstereyim. Şuradan bir tane kalem almaya çalışayım. Aslında döndürmeye çalıştığım kısım şöyle.
Şuradan da şöyle artı çizmeye çalışacağım. Burası şu an tuttuğum kısım. Yani tam olarak burası oturuyor gördüğünüz gibi. Tam ortası değil. Yan olduğu zaman daha iyi dengede duruyor. Baş parmağım da üst tarafta böyle duruyor. Şimdi bu hareketi ne kadar ortada yapmaya çalışırsanız tam ortada her zaman kart çok daha iyi dönecektir. Eğer orta olmazsa böyle biraz dengesiz bir şekilde dönebiliyor kart gördüğünüz gibi. Ortada olduğu zaman iyi dönecektir. Şimdi bunun üzerine geldiniz, oturttunuz. Duruş şu an bu. Gördüğünüz gibi tam ortada orta parmağım duruyor şu an. Baş parmağım da üzerinde duruyor. Bütün olay şu işaret parmağımın gelip ileri geri kartı çevirmesi. Şöyle göstermeye çalışayım açıktan hatta. İşaret parmağım kartı bildiğiniz döndürüyor. Bu şekilde gelip döndürüyor. Bunu tabi böyle yaptığım zaman dengede duruyor kartlar. Biraz uğraşmanız lazım. Bu şekilde devam ederseniz kesinlikle bir noktadan sonra olacaktır. Hatta bunu çok daha uzun döndüren insanlar var. Bunun yarışması vardı. Bir tane Cardistrycon'da vardı galiba. Uzun bir şekilde böyle böyle döndürebilirsiniz basketbol topu gibi. Temel döndürme bu şekilde oluyor yani. İşin temel hali böyle. İşaret parmağım burada. Her şeyin nerede durduğuna iyi bakın. Ve yaptığım hareketin aynısını yapın. Size de bir şekilde olması gerekiyor. Bu şekilde döndürebilirsiniz. Ama odaklanıp tam ortadan döndürmek isterseniz de ortada gerçekten böyle güzel bir döndürme yakalayabilirsiniz. Kartları bükmek bazen işe yarayabiliyor böyle. Ben şöyle çapraz büküp tam ortaya çıkartıyorum. Bazen de çok az böyle nemlenmesi iyi olabilir. Çok kuruysa eğer orta parmağınızın bu kısmı güzel olmayabilir. O yüzden nemlendirip yaparsanız kart daha iyi yapışıyor ve daha iyi dönüyor. Çok fazla nemli olursa da çok fazla tur atmıyor. Çünkü bir süre sonra duruyor fazla nemli olduğu için. Onun tam dengesini yapa yapa bulursunuz ama aslında piruet yani kart döndürme bu şekilde yapılıyor. Çoğu şeyle olacaktır. İskambil kartı olmak zorunda değil. Her kartla bence olur. Kredi kartıyla bile böyle bir süre döndürebilirsiniz bu harekette bu şekilde. Evet, şimdi kartlarla size bir display yapmayı öğreteceğim. Yani üçgen yapmayı öğreteceğim. Şimdi displayler şöyle. Display dediğimiz şey mesela bu tarz bir şekilde oluşturabilirsiniz. İsterseniz farklı bir şekilde oluşturabilirsiniz. Böyle display dedim, kartları bir şekilde bir şekil oluşturmak gibi düşünebilirsiniz. Bunun da en kolaylarından bir tanesi bu şekilde üçgen oluşturmak. Yani bu displaylere, şekillere biraz alışmanız için bunu da ekledim böyle. Şimdi şöyle, bunun hem kolay versiyonunu göstereceğim şöyle. Hem de aynı zamanda false cut'lı bir versiyonunu göstereceğim. Bu şekilde yapıp hem biraz daha havalı hem de false cut olarak kullanabiliyorsunuz. Mesela üstteki kart şu an ne? Görünmüyor. 7. Buradaki kart ne? O da papaz. Şöyle yapalım. Geldim. Hemen yaptım. False cut'ımı attım. Üstteki kart hala 7. Şöyle alttaki kart da hala papaz. Basitiyle başlayalım. Öncelikle bu şekilde tutuyorsunuz. Yani standart tutuşumuz bu bizim. Nasıl tuttuğuma, parmaklarımın nerede olduğuna iyi bakın. Bu şekilde tuttuktan sonra diğer elim geliyor ve şu şekilde aslında bir Z grip yapıyor. Böyle. Bunu da yaptıktan sonra bakın işaret parmağım buradan tutuyor. Diğer deste elimde normal duruyor. Burada sadece orta ve baş parmakla destekliyorum. Bunu yaptıktan sonra şu iki elim hemen paket tutuyor ve kartları geri gelerek burayla birleştiriyorum. Burayla birleştirip böyle baş parmağım yeni bir şekilde iki paket tutuyor ve buradaki işaret parmağımla bu elimdeki bunları tutuyor. Burası da bu şekilde tutuyor ve böyle üçgenimi bu şekilde gösterebiliyorum her açıdan. Şu açıdan göstermeye çalışacağım bakalım. Şöyle geldim.
Aynen. Bu açıdan daha net bir şekilde görebilmiş olabilirsiniz. Bu kolay versiyon. Yani deneyin. Olacaktır zaten. İster yani kaç tane kart oldu önemli değil. Bu şekilde alıp yapabilirsiniz rahatlıkla. Ve her açıdan da gösterebilirsiniz üçgeni. Ardından kombomuz şu şekilde, false cut'ımız. Kestim swing cut'la, buraya paket aldım. Sonra bir tane daha kestim ve hemen bunu bir önceki üçgen gibi tuttum. Sonra aynı şeyi buradan devam ettirdim. Gene parmak buluşmaları vesaire gösterdikten sonra geldim, başladığım yere döndüm. Sonra buradaki paketi tuttum. Bak bunu çevirmem lazım. Çevirmekten buraya geleceğiz. Çevirmekten kastım şu. Hop. Baş parmağımla aşağıdan böyle destekliyorum. Baş parmağımla bu şekilde çeviriyorum. O esnada da buradan tutuyoruz. Tam bak şarliyerde bu. Yani buna geldikten sonra hemen bunu aldım. Hop, şarliyere oturdu. Sonra bunu çevirirken şarliyeri de atıyorum ve arasından geçiriyorum. Böyle güzel gözüküyor bu. Sonra şuradaki işaret parmağımı ittirerek böyle şöyle kapatıyorum. Ya bunu denemeniz lazım. Tekrar tekrar durdurup da izleyebilirsiniz. Yaptıktan sonra gerçekten kendiliğinden oluyor. Bunu tam şarliyere aldım, döndürdüm, arasından geçirdim. Hop, buluşturdum ve bıraktım. Hızlı olunca tabii ki daha güzel gözüküyor. Biraz bir momentum kazanınca hareket çok daha iyi gözüküyor. İstediğiniz komboda kullanabilirsiniz ama bu false cut olduğu için böyle çok güzel bir şekilde rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama hiç uğraşmak istemiyorsanız direkt bu şekilde de display'inizi oluşturabilirsiniz. Şimdi geldik kombolara. Öğrendiğimiz hareketleri, şarliyer olsun, swing olsun veya tek elle böyle fan açma olsun, hepsini şimdi aslında birleştireceğiz gibi düşünebilirsiniz. Şu şekilde. Önceki hareketleri şu an artık ezberlediğinizi düşünerek oraları hızlı geçiyorum. Geldim bu harekette şu şekilde önceki performansını bir daha yapalım. Ben çok kullanırım bu arada. Genelde bunu Sybil Cut'ın sonunda çok kullanırım. Şu şekilde gelip böyle buradan atarak genelde bitiririm olayı. Ama Sybil Cut şu an belki zor gelebilir bu video için. Onu da açıklamaya ve yukarı ekliyorum bu arada. İsterseniz Sybil Cut'ı öğrettiğim videoda izleyebilirsiniz. Orada da bu son hareketi yapıyorum. Şimdi kolayca şu şekilde. Geldim swing cut attım. Hemen buradan şarliyere geçiyorum. Şarliyer yapacağım. Sonra swing cut'tan sonra buradaki elimde hemen tak tek elle fan pozisyonuna geliyor. Buradan fanımı açıyorum tek elle. Biliyorsunuz muhabbeti. Buradan da şarliyeri kesiyorum ve kestiğim yere fanın üstüne şu şekilde oturtuyorum. Şimdi buradaki baş parmağım ileri gitmesini aslında engelliyor ve rahat bir pozisyonda oluyor. Buraya koydum. Şimdi bırakıp tutmanız lazım. Bakın swing cut'la tekrar kestim. Hemen şarliyeri açtım, bekletiyorum. Burada fanımı da açtım. Fanımdan üstüne, fanımın üstüne bu paketi oturttum ve bu şekilde de çevirerek elim buradakini takla atmasına izin verdim. Sonra da isterseniz tekrar böyle şarliyer açıp kapayabilirsiniz. Ama güzel gözüküyor hareket. Gerçekten böyle hızlı yapınca daha net bir şekilde kapanıyor. Devamı şöyle aslında. Devamı çok güzel. Bunu geldik açtık. Attım. Sonra bir şarliyeri daha açıyorum. Şarliyeri açtıktan sonra bunu aslında açtığım gibi kapayacağım. Şöyle çekeceğim. Bu açılıp kapanılabilen bir şey. Böyle akordeon gibi neredeyse. Açtım. Sonra geldim. Hemen bunu elimi çeviriyorum. Çevirip burayla birleştiriyorum alt paketle ve şunu artık ittirerek kapatıyorum. Nasıl çevirdiğime de bakın bu arada. Geldim, kapadım böyle. Sonra buradan çevirerek bıraktım. Güzel gözüken bir hareket. Ya bunu bol bol deneyebilirsiniz bu şekilde. Hop, kapadım. Tekrar tekrar izleyip parmaklarımın nerede durduğuna, neyin nasıl takla attığına bakabilirsiniz ama deneyin, zaten kendiliğinden olacaktır.
Evet, şimdi size çok güzel bir kesme göstereceğim. Aslında bu false cut, yani sahte kesme. Yani kartları böyle kesiyorum, karıştırıyorum gibi gözüküyor ama hiçbir şey aslında üstten de alttan da hiç yeri değişmiyor. Bunu bu arada çok kullanıyordum eskiden. Yani kartları karıştırırken, kontrol edeyim derken hiç sırası bozulmadığı için çok kullanıyordum. Yapması gerçekten çok kolay bu hareketi. Şöyle aslında önceki öğrendiğimiz şeylerle biraz kombolu bir şekilde ilerleyecek. Yani gelip buradan bir tane swing cut kesip buraya koyuyorsunuz. Ardından işaretle serçe parmağım böyle kartların altına gidiyor bu şekilde. Bu diğer iki parmağım da boşta kalan hemen üste gelip bunları yakalıyor ve bu sayede böyle açıp kapayabiliyorum paketi. İlk çalışmanız gereken kısım bu olabilir böyle. Kartları böyle rahat bir şekilde açıp kapayabiliyor olmanız lazım. Sonra buraya geldikten sonra bir swing cut daha yapıyorum böyle. Bunu açıyorum. Çok da fazla açmanıza gerek yok yani. Şöyle bir açı iyidir aslında. Hemen küçük paketi buraya koyuyorum. Kapatırken buradan baş parmağımla ve bunun yüzük parmağımla yakalıyorum bu paketi bu şekilde. Buradan baş parmağım ve yüzük parmağımla yakalıyorum. Kaldırdıktan sonra da orta parmağım sayesinde bunu döndüreceğim böyle ve otomatik olarak diğer elime oturacak bu. Şöyle burada duruyor paket gördüğünüz gibi. Döndürdüm ve oturttum. Diğerini de kapadım veya istersem son olarak şöyle bir şarliyer yaptım ama fark etmiyor yani. Gelip buradan çıkartıyorsunuz. Hemen bu klip hareketine geçiyor elim. Böyle kaldırıyorum, diğerini bırakıyorum. Kapatırken bu paketi yakalıyorum, ortadakini bu şekilde yakalıyorum. Sonra üsttekini böyle el transferi oluyor aslında buradan. Böyle de koyabilirsiniz. Fark etmez. Ben genelde orta parmağı bu şekilde aktarıp döndürüyorum. Sonra bırakıyorum. Zaten otomatik oturuyor. Diğerini üzerine atıyorum ve hiçbir şeyin yeri değişmemiş oluyor. Bütün kartların yeri aynı kalmış oluyor. Deneyin, gerçekten çok kolay yapması. Sadece ilk başta şurayı açmak sizi zorlayabilir. Sonra kapatıp her şey otomatik zaten kendi kendine oluyor. Bu harekette böyle yani istediğiniz gibi aslında numaralar arasında kullanabilirsiniz. Evet, sıradaki hareket Revolution Cut. Bunu da aslında daha önceden göstermiştim ama biraz daha üzerinden geçmek istiyorum. Çünkü aslında cardistry temelini düşündüğümüzde tek elle kesmenin bir sürü versiyonu olması böyle kombinlemek için aslında güzel oluyor. Mesela Judo Flip'i de zamanında öğretmiştim. Onu da bulabilirsiniz. Hatta cardistry hareketleri playlistim var. Hatta şu an onu açıklamaya da ekliyorum o cardistry playlistini. Oradan bir sürü cardistry hareketine ulaşabilirsiniz. Kolay ve zor. Şimdi bu hareket nasıl yapılır ona gelelim. Tutuş aslında tamamıyla aynı. Bu şarliyer cut'la aynı yani gördüğünüz gibi. Bu şekilde tutuyoruz. Gene hatta aynı şekilde küçük bir parça böyle çıkartıyoruz. Ama sonra işaret parmağı hemen yana transfer oluyor. Ardından da yüzük parmağı böyle orta parmakla beraber karşılıklı geliyor. Yani bu parmak buradan buraya transfer oluyor. Merak etmeyin, zaten bunu tuttuğu için şöyle burası düşmüyor o sayede. Sonra baş parmağımı çekeceğim ve bu iki parmak sayesinde, yani işaret parmağım ve yüzük parmağım sayesinde bu paketi böyle döndüreceğim. Ardından gördüğünüz gibi işaret parmağım ortada kalıyor. Biraz da bu paketi ittiriyorum, yani ittiriyor kendiliğinden ve sonra üzerine düşüyor aslında yani bu kadar. Yaptıktan sonra basit ama biraz denemeniz lazım. Şu kısımda parmakların açılması sizi zorlayabilir belki. Geldim buradan aldım, ittirdim bu kısımda. Ama dediğim gibi yani tam döndüğü anda işaret zaten bunu biraz da ittiriyor böyle ve paketler tam olarak oturmuş oluyor. Sadece parmaklarım nasıl durduğuna bakın, ilk hareketlere bakın. Transfer oldu işaret. Hemen buradan yüzük parmağım arkaya geldi. Desteklediler birbirini, yani gördüğünüz gibi düşmüyor aslında kartları. Şu an tutabiliyorum bu iki parmak sayesinde.
Sonra tam döndürdüm. Bu da açıldı ve üstünde kapandı. Revolution Cut da gördüğünüz gibi böyle bir hareket. Evet, Spring'i bu hareketi kanalda sanırım ilk defa öğretiyorum. Bu gerçekten en çok kullanılan hareketlerden bir tanesi. Sihirbaz da olsanız, cardist de olsanız çok da havalı gözüküyor. Yani insanların dışarıdan dikkatini çekiyorsunuz. Hatta bazı gösterilerimde uzaktan bu hareketi yaptığımda böyle bir insanların tepki verip şaşırdığını görmüştüm. O kadar net bir hareket. Bunu yapmanın aslında birçok versiyonu var. Böyle yanlı bir şekilde veya işte farklı yerden tuttuğun zaman farklı düşüş şekilleri var. Ama ben size en temelini, daha doğrusu en çok kullandığım versiyonu göstermek istiyorum. O da bu. Şimdi burada aslında iki tane olay var. En başında söylediğim şu kartların aslında parmak uçlarınızdan çıkmasına alışmanız lazım. Çünkü hareket sonrası her şey baş parmağımızın bu kısmından çıkış sağlıyor. Tutuşum benim bu şekilde. Baş parmak köşede duruyor. Hemen kartların köşesi böyle yüzükle serçenin arasına böyle oturmuş oluyor. Diğerleri de bu şekilde gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi tam olarak tutuşumu böyle görebiliyorsunuz. Şu an kartları büktüğüm anda baskı burada oluşuyor. Burayı başlangıçta biraz zorlanıyor hissedebilirsiniz. Ardından diğerinin önemine geleceğim şimdi birazdan. Bu şekilde aslında benim başlangıç şeklim böyle oluyor. Sadece kartları alın siz de gösterdiğim şekilde parmaklarınızın ucuna yerleştirin ve devamı aslında kartların yakalayış kısmı oluyor. O da şu. Diğer elim bu şekilde duruyor. Yani kartlar geldiği zaman tam üst üste gelmesini istediğim için bakın tam burası burayı koruyor, burası burayı koruyor. Yani bütün parmaklarım kartların dağılmasını koruyor aslında bir nebze. Bu şekilde çıkıyor kartlar. Şimdi öncelikle küçük küçük başlayın bence bunda. Yani bütün bırakma kısmı dediğim gibi baş parmağınızdan başlayacak. Baş parmağınız tek tek kartları bırakması lazım. Başlangıçta böyle hızlı hızlı veya böyle tek tek parça düzensiz bir şekilde çıkabilir. Bu çok normal. Siz yaptıkça buradaki baş parmağın hissiyatı kartların tek tek çıkmasına alışacak ve siz de yapabileceksiniz. Neyse şu an dediğim gibi başlangıçta böyle kısa kısa deneyin. Yani şu şekilde çıkması bile iyidir. Sonra yavaş yavaş mesafeyi açmaya çalışın. Öncelikle yukarıdan aşağı deneyin. Bu daha kolaydır genelde. Sonra biraz da böyle yanlara doğru aslında açabilirsiniz. Dediğim gibi yani bu biraz zamanla olabilecek bir şey. Büküp bu tutuş şeklini yapıp diğer kartları bıraktığınız anda siz de dediğim gibi bir anda olabildiğini görebileceksiniz aslında. Gerçekten oluyor çünkü bu şekilde yapınca. Onun dışında dediğim gibi parmakların alışması da vakit alabiliyor. Bu şu an bu serinin son hareketiydi. Eğer farklı hareketler öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazmayı da unutmayın.
Evet, gördüğünüz gibi 10 tane cardistry hareketi, kart hareketi bu şekilde oluyor. Aralarından hangisi favorinizdi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve başka öğrenmek istediğiniz kart hareketleri varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Başka içerik fikirleriniz olursa böyle sihirbazlık dahil veya sihirbazlık dışında onların da yorumlara yazmayı unutmayın. Bu aralar fark ettiğiniz gibi aktif olarak sosyal medyaya video yüklüyorum. Hem kısa formatta hem uzun formatta. Burada demek ki yayınlar yakında başlıyor demek. Başlangıçta YouTube'dan yaparım yayınları ama sonra başka platforma geçebiliriz. Yayınlar başladığı zaman herkesi bekliyorum. Bu tarz kart hareketleri, cardistry çalışmak sihirbazlara veya genel olarak ellerini kullanan her insana Avantaj sağlıyor. Çünkü biz bu hareketleri çalışırken ellerimizdeki farklı kasları çalıştırıyoruz. El göz koordinasyonumuzu geliştiriyoruz. O yüzden cardistry ve kart hareketleri çalışmanın gerçekten sandığımızdan çok daha faydası var. Siz de bence bu hareketleri çalışın. Hatta şu an bir tane playlist oynatma listesi yapıyorum. Orada sadece kart hareketleri öğrettiğim videoları bulabilirsiniz. Onu da şu an açıklamaya ekliyorum. Bu videodan sonra diğer kart hareketlerini de isterseniz öğrenebilirsiniz. Evet, bugünlük sizlere bu 10 tane kart hareketini göstermek istedim. Bu videoyu beğenip kanala abone olursanız ve beni desteklerseniz çok sevinirim. Devamı gelecek videolar için de takipte kalın. Bugünlük bu kadar. Sizlere bu 10 tane hareketi göstermek istedim. İlerleyen videolarda zaten tekrar görüşüyor oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.